Tek blok oynayacağız. Şimdi hemen gelelim arkadaşlar. Tek bloğumuza başlıyoruz arkadaşlar. Aha, aranın yere düştük. Şimdi biraz blok koyacağım. Domuz geldi. Domuz sevmem arkadaşlar. Ben o yüzden sen aşağı atayım. Ben domuz eti asla yemem arkadaşlar. Minecraft'ta da yemiyorum. Oyun bile olsa yemem. Evet, şimdi bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp da abone olmayı unutmayın. Odun çıktı, güzel. Gel odun. Tekrar odun. Tekrar odun. Evet. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp da abone olmayı da unutmayın. Bir az önce dedim. Neyse. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan. Baş tamam. Ya şunu. Şey oğlum. Çalışma masamızı şuraya koyalım ve çok güzel, aynen. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz eşya kırıyorum. Ne geldi? Tam da şey yapacaktım. Hemen arkadaşlar şimdi şöyle artık taş kazmaya geçebiliriz arkadaşlar.
Samet şey nerede?
Geçebiliriz. Bak. Şöyle yapalım. Evet. Başka odunum yok mu ya? Varmış.
Sana diyorum.
Varmış odunumuz arkadaşlar. Şimdi
Tamam, bir tane kafana geçir, seni bayıltırım bak.
Şöyle.
Söyle nerede?
Yok. Abla sesin gitti. Evet.
Başlat yeniden o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Ben sandık yapacaktım değil mi? Aşağıya falan düşersem.
Şurada niye sandık? Bulamadım. Tarifleri yapabiliyorum ama. Şöyle. Neyse arkadaşlar, biz şöyle. Şöyle yapıyoruz. Ya Minecraft. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık reklam çıkamaz çünkü interneti kapattım. Şöyle. Ya oğlum kız. İnternet sorun değil. Lan. Şöyle yapalım. Şöyle falan buraya koyalım. Şöyle falan düşersek buradan. Oo, patates de var. Su gelirse tarlaya çeviririz. Bunu ben zannettim. Demir çıkmadan elmas çıkmaz ki. Çıkmaz ki. Yani. Elmas çıktı. Ve benim demirim var. Oyunun mallıkları çok kötü şu anda yani. Çok az. Sonra iş yapalım. İşkence. Fırın yaptım. Hemen pişirelim. Şöyle gelmedi. Altından Çıktı. Şöyle. Tamam. Yeni çıktı. Artık demir kazma yapabiliriz arkadaşlar. Tavuk geldi. Güzel tavuk. Çok iş. Ben biraz adamı büyüteceğim. Taşlarımızı koyalım. Çubuklarımız kalsın çünkü daha yaptım kazmamızı. Kazmamızı yaptık. Diğeri şöyle. Şöyle koyuyorum. Şöyle gelsin. Şöyle de. Şöyle bir şey. Hemen arkadaşlar.
Ya benim bu şarjım nerede?
Sesim gitti. Evet şimdi şöyle karaya sen geliyoruz. Geldim. Tam üçlük kaldı. Evet. Yanılmışım.
Sana diyorum.
Bekle bekle bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi tamam. Biraz da olsa arkadaşlar genişledik. Genişledik. Götürmeyle bakın. Evet. Şu, ha, tamam. 3 tane demir bulmam lazım. Aa, 4 tane demir geldi. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Son geliyor. Tohumum varsa şunları çiftleştireyim. Bir dakika, şu taşımızı son olsun. Böyle. Şimdi buraya. Oo, çim blok. Çim blok. Ne? He, huş ağacı varmış orada. Kömür atarım fırına. Lav kovası var. Deri var. Ben bir tane daha sandık yapacağım. Çünkü bir yetmiyor. Tamam. <laughs> İşkence. Yeter. Tamam. Şunu düşmeden şunu almamız lazım. Al, şimdi şöyle yapacağız ve don. Şu demirleri koyacağım. Şunu koyacağım. Kömür pişiriyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da. Bay bay. Kendinize bakmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan, evet arkadaşlar, bundan tavuk çıkarsa abone olacaksınız. Aşağıya düştü. Neyse videomuz buraya kadar da. Gene abone olmayı unutmayın. Bay bay.